Karaciğer kanseri cerrahisine karar verirken bir takım kriterleri ve parametreleri gözden geçirmemiz gerekir. Bunların en önemlisi hastanın kondisyonları ve ek hastalıklarının var olup olmamasıdır. Ek hastalığı olan hastalarda bu cerrahi zaten riskli olduğu için hayatı tehdit eden bir halle bürünebilir. Onun dışında karaciğerdeki kanserli dokuların boyutu, sayısı, damarsal yapılarla olan ilişkisi, bütün bunlar yapılacak cerrahinin planlaması açısından önemlidir. Bir diğer önemli faktör hastaların ameliyat öncesi dönemde kemoterapi alıp almamış oldukları ya da sirozlu bir zemine sahip olan karaciğere sahip olup olmadıklarıdır. Kemoterapinin ameliyattan önceki dönemde alınmış olması ya da karaciğer sirozunun varlığı karaciğerin sağlam dokularında da hasara sebep olduğu için bu da yapılacak olan cerrahiyi riskli hale getirir. Bütün bu açılarla hasta değerlendirildikten sonra ameliyatına karar verilir. Ameliyat sırasında da özel cerrahi tekniklerin, özellikle ultrasonun kullanımının yapılacak cerrahiyi daha güvenli hale getirmek açısından önemi büyüktür.